Ha şeyi mi diyorsun? Discord adını mı?
Discord değil ya. Oyun içerisinde herkesin adı yazıyor.
Bende de.
Nereye atlıyor?
Kimi takip ediyor? Süleyman'ı takip ediyorum. Kız
Bir
Nereye atlıyor diye sormuyorum.
her zaman her zamanki yere atlayacak ya. Livik oynuyoruz.
sevgilimin köyüne buraya.
Hı. Süleyman abinin muhtarlık yaptığı yer. E-sport.
Evet,
<laughs>
Kıbrıs'ın e-sportu.
gemi benim.
M24 çıkarsa benim.
Benim silahım yok ha.
Gemiye, herkes gemiye koşsun.
<laughs>
<laughs>
Bizde böyle işine gelirse.
Okey. İki seviye
Yalnız benim ekranda böyle bir donma bir şey var sanki ya.
O bende de oluyor arada abi, o geri düzelecek.
da var.
Bir de biz şimdi yavaş oyundan çıktık. Burası çok hızlı geliyor.
Kardeş ondan değil ya. Benim ekranda bir
O bende de oldu be abi.
Canım güncellemeden sonra oyun içi sıkıntı vardı zaten. Bot galiba onun.
Botlar Vadisi sıkıyor yine.
Arabayı kim aldı?
<laughs> Jet ski.
aşkının yanına geliyor.
Gördün mü?
Geldim aşkım.
Aha.
Nereye sıkıyorsun sen Hüseyin?
Sarı ev var ya, sarı ev.
Kurşun sesini duyar duymaz sana doğru koştum başkası sıkıyordur diye.
Sarı evde biri var abi.
Adam var gibi.
Nerede?
Aşkım burada. Dikkatli ol.
Ya bekle.
Adam var.
Nerede Hüseyin adam?
Sarı evde üst katta.
Şu evde.
Aha. Bak tepesinde önüne düşer, dikkat et. Bu küçük camdan bakıyordu.
M4
Bekle abi.
Çok da ona geldi herhalde.
Bekle. Ha, adam çıkmış arkadan. Ben de bomba atıyor. Bombamı yedi.
Evet, 49 oldu.
Nerede o? Loot'unu alacağım.
Seviye 3 çanta var yukarıda.
Oo, 4x'ler 4x'ler var kardeş.
4x mi? Ben niye görmedim lan onda 4x'i?
Abi sen hiç lootlamamışsın ki. 2x aldım, 4x aldım. İstiyorsan 2x'i veririm.
Yok gerek yok kardeşim.
Ya bu mouse'tan ne yapacak ya?
Ben senin altınlarına talibim.
Bak ha.
6 ot, gel gel 38 tane var gel.
Hüseyin bir dakika dur kardeş, adam var burada.
Sen camın önünden çık ki ineyim.
Ha, nereye gittin be canım?
Pardon.
Burada mouse takılır ikide bir.
Şerefsizim var ya, kuyumcu gibiyim ha.
Bak ya.
Şimdi Serdar abiye verdiklerimde Serdar abi
M4 poposu istiyorum arkadaşlar görürseniz.
M4
4x'im var fazladan, hızlı çekim şarjörüm var.
nasıl verdim amma altınları abi? 38 tane ha, dile kolay. Süleyman abi soldan senin kuşlar uçuyor ha.
Ya normaldir. Temiz yok kardeş.
Normal. <laughs> Yenge geldi.
M4'ü buldum ben.
Yenge geldi çünkü normaldi.
Kullanmaz mı?
Hayır. Ben kulaklık kulağımdadır oyunda da karım diye. Gel abi al.
Ne alayım? Oo. Kraliçe bu kız hep oynasın bizimle ya.
Araba lazım.
Uzun hızlı çekim şarjörüm var bakın isteyen varsa.
Bir şey sorabilir miyim? Siz neredesiniz?
Birini indirdim şu ileride. Bu arabayı taşlarda zorlayan sensin değil mi Hüseyin?
Başka kim olacak abi? Baktım siz gelmiyorsunuz. Offroad yapmaya karar verdim.
Şurada bir yerde adamı ezdim ama. Hah buradaymış lütfen. Aa benim çantamda yer yok. İhtiyacı olan varsa şuraya attım mermi.
Yalnız siz bu tarafa gelmek zorundasınız biliyorsunuz değil mi?
7.62.
Arabayla
Hadi git.
Geliyoruz.
getiriyorum abi.
Geliyoruz.
Hii!
Vallahi ölmüş.
Çabuk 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 çabuk. Hüseyin.
Gidiyorum abi.
Hüseyin durmadan sür.
Yenge indirdi beni.
Dur orada, dur orada.
Sağlı sollu, sağlı sollu. Bak. İkisi de çatıda. Aha biri gitti gibi.
Bir tane kafa yedi benden.
Gitmedi.
Eyvallah yenge. Direkt kitim var.
Heh, İmge mi geldi sizi kaldırmaya?
Kitim var zaten.
Arabayı patlatacaklar, uzak durun.
Nereden sıkıyor arabaya sıkanlar?
Abi ikisi de sağlı sollu. Eve girek. Eve gireceğim.
Karşıdaki evde birinin kafasından kaskını aldım ama.
Oy oy oy. Diyar nasıl sıkar?
Nerede o şerefsiz?
Camların birinden sıkıyorlar ama.
Gördüm.
Büyük binadalar ya. Yanarak koşturuyorlar.
Oha kaç kişi onlar?
Birini bayılttım.
Çok güzel abi.
Cana bak.
Temizledim onu.
Düştü. Arkadaşı ikinci katta. Aşağı atladı. Yedi benden.
Bırakın alana gelsinler, boş verin.
Öldürdü çoğunu.
Giremez onlar alana ya. Bırakmayacağım.
Taşlara pusalım ya, girdirmeyiz.
Abi şu arada
Marked an open door.
şuraya girdi.
Bir tek iki x'im.
Gel 4x 4 4x attım 4x
Şurada.
Marked a
yere ya.
Yok dört oynayamam abi ben.
location.
3 vereyim.
Yok yok tamamdır, boş ver. Baygın.
Bir kişi daha vardı galiba.
Ay.
Onun kaskı seviye 3. Kaskı olmayan alsın. Omzuna sıktım ben bilerek. İnşallah kaskını almadınız.
Alırım, alırım.
Ben onun kaskına tükürdüm. Bir tane daha var, dikkat edin.
Karşıdan bir yerden sıkıyorlar da çok yakın değil. 4x var burada.
Garajda, garajda.
Kaskına hakikaten tükürmüş ya.
Garajdadır abi, garajda.
Şurada.
Bana sıktı da yemedi.
Marked a location.
Allah.
Aşkım. Enes.
Solundan sıkıyorlar ha. İmge.
Don't give up. Your
Gördüm abi.
Solundan tepeden sıkıyordu.
teammates can still recall you.
Bak
Alana girmem lazım.
Sıkıntılı.
Giremem. Hüseyin nerede?
ya
Bir umut gidiyorum ölmezsem.
Beni sal yenge.
sen boş
Canım normal
Sal.
vereydin onu.
değil, normal değil bu.
Beni salaydın yenge. Ben bilerek geçiyordum oraya.
Ölüm tekrarını bir izleyelim bakalım.
Normal değil ki.
Niye oraya işaret?
Direkt merhaba e-sport.
Direkt dalışa geçtik.
Hı.
Var mı başka gelen? Oo çok güzel, bir sürü gelen var.
Dünya kadar insan gelir ha.
Ya Herro ya Merro abi.
Aynen aynen aynen.
Gel hele gel. Gelsin.
Gel gel hele gel. Gel gel hele sen gel. Bırakın gelsin. Sırrı Süreyya değil.
Atlayamadım çünkü sigarayı atamadım.
Ya sonuç.
Varım ya.
E ne oldu adamlar?
Arkadaşlar olması lazım, dikkat et.
Direkt ölmedi mi?
Hayır, ben bitirdim, bayıldıydı. Oyunda bile yan yana öldük anlayacağınız.
Abi şöyle söyleyeyim mi? Ben hiç bu zamana kadar oynadım oynayalı hiç bomba yemedim kafam.
İmge sen mi istemiştin uzun hızlıyı?
Yo, var bende.
Uzun hızlı şarjörü olmayan var mı arkadaşlar?
Abi bende dikey var.
Bakayım.
Dikey vereyim sana.
Ya abi.
Sen istiyordun dikey diye.
Tamam ben dikeyi alacağım zaten de.
<laughs>
Şarjör diyorum ben. Uzun hızlı çekim şarjör.
Yok bende de var abi.
Ay.
Ha bende varmış.
Hepinizde varsa atıyorum ben bunu. Daha sonra şey demeyin bana.
Bende sadece dürbün sıkıntısı var. Yani ben iki isterim.
4x 3x hangisini istersin İmge?
Kaç?
İki. Diğerleri bende seker çok.
Gel gel gel. Gel abi buraya attım.
Adam var. Ay bot mu?
Şu
Bence buralar daha dolu.
I got supplies.
Dolu çünkü kasmış aşkım.
Süleyman o dikeyi atsana bana yere.
atıyorum abi, attım şurada.
Burada birimiz ölürsek doğma yeri hemen arkamızda bu arada.
Okey.
Hadi be öf.
Buradan biri sıktı.
Kim aldı lan eşi?
Bu arkamızdan gelen direkt ölmedi bu arada.
Abi botu da o.
Ama direkt ölmedi. 4x var çantasında isteyen varsa. Evlerde kimseyi gördünüz mü?
Yok ama var yine.
Anlık hayır.
İlla ki var birileri. Oo.
Araç önüme geldi.
Lan sıktım da ölmedi lan.
Süleyman sen indirmedin mi adamı yere?
Bir kişi indirdim de.
Benim çok kötü oyunum.
Nerede? Aha burada adam.
Teşekkür ederim.
Marked a location.
Öldürdüm onu bu arada.
Abi. Şu ölü mü ya?
Süleyman
Marked a location.
Süleyman senin baktığın yere ben adam görmüyorum ki.
Allah Allah. Bu kim ya?
Aşkım sen nereye bakan?
Orada adam var benim ya.
Abi seni orada boş abi. Orada hiçbir şey yok bende.
İyi tamam bırak geç. Ölmüyor zaten.
Süleyman abi tuş atayabiliyoruz mu abi?
Evet.
Senin işaretlediği yerde kafadan yedi benden o. İki kişilerdi orada. Beyazlı değil de diğeri benden kafa yedi.
Yani bir tanesi bu tarafa geçti.
Marked a location.
Yeşil bir tanesi kamuflaj giymiş. Alana girmeniz lazım. Bu arada bende 6x falan vardı ha.
Bir dakikacık canım göstermeyin.
Ya ben gene her zamanki gibi kendimi şey yaptım değil mi? Açık alandan.
Takılıyorum, oynayamıyorum. Oyunum dolu. Ben gittim.
Aa beni de vurdu ya. Süleyman abi döven onlar.
Ya.
Süleyman abi dövdüler.